Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün Mescid-i Aksa'yı konuşacağız. Çünkü geçtiğimiz günlerde e, özellikle Yahudilerin Mescid-i Aksa'da ibadetine izin veren bir e, karar onaylanmıştı. E, tabii hemen ardından tepkiler üzerine bu karar iptal edildi mahkemece. Peki İsrail bu tür kararlarla neyi amaçlıyor? Amaç İslam aleminin nabzını, e, nabzını mı yoklamak? Aslında bugün bu sorunun yanıtını arayacağız. Siz de hazırsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim, Mescid-i Aksa'da biliyorsunuz Yahudi yerleşimcilerin de ibadet etmesi e, söz konusuydu. Siz bu haberleri takip edebildiniz mi?
İzledim, takip ettim.
Peki böyle bir kararı nasıl değerlendirmek lazım?
Müslüman düşmanı. Müslümanları istemiyorlar. Filistinleri yalnız bıraktılar dünyada. Türkiye'de bir Türkiye destekliyor, yok başka.
Maalesef e, çok az bir destekçisi var. E, İslam alemi her ne hikmetse sessiz. Tabii İsrail'in kendi mahkemeleri bu kararı iptal ettirdi. Yani bu da enteresan. Genelde geri adım atmayan bir İsrail var. Burada ne yapılmak isteniyor acaba?
Olduğu gibi orasını bizim anlayışımıza göre kendilerine idaresini alıp ağlama duvarı falan orada <clears throat> kendilerine geçirmek istiyorlar komple orası. Yıkmak istiyorlar aslında. Ama biraz zor bu iş.
Peki böyle bir karar alıp daha sonra kendi kararlarını iptal etmeleri acaba e, Müslümanların ya da İslam ülkelerinin nabzını mı yoklamaya çalışıyorlar?
Onların içinde de iyi insanlar vardır tabii. E, e, Yahudi olup da hepsi kötü olacak değil. İyi insanlar onların içinde de çıkıyor ama yeterli değil. Yeterli olsa zaten bu iş olmaz. Biz senelerce Avrupa'da yaşadık mesela. Biz konuştuğumuz zaman oradaki Hristiyanlarla senin dinin sana, benim dinim bana, sen kiliseye, ben camiye diye yani hoşgörüyle çoğunluk karşılar. Ben senelerce Avrupa'da geçtim. Ömrüm geçti. Aslında devletlerin başındaki politikacılar yapıyor. İnsanlar hepsi e, e, çok iyi. Ben o kadar yollarımı kay- kaybettim mesela Bulgaristan'ın içinde geçerken ki. O kadar kö- kötü biliyorduk mesela Bulgar, Bulgarları. Ben Trakyalıyım. Geceleyin duruyordum ya kadınlarına, kadınlar arası yolumu soruyorum. Öyle bir hanımefendi olarak bize yol gösteriyordular ki. Ama Bulgar polisinden bizim çekmediğimiz kalmadı acılar. Park edip arabayı bir kıyıda duramıyorduk. Hep transit diyordular, su vermiyordular, şey etmiyorlar. Ama halk öyle değil. Halkı bu duruma getiren herhalde İsrail'de de politikacılar olacak. Yunanlılar bu kadar kötü mesela. Görüyorsun televizyonlar seyrediyorsun. Biz Avrupa'da Yunanlarla komşuyduk. Hiç halkın böyle ben bir kötülüğünü görmedim senelerce. Ama baştaki idareciler <laughs> görüyoruz nasıl yaptıklarını. Siz de daha iyi biliyorsunuz.
Efendim biliyorsunuz Kudüs'te bir karar alınmıştı İsrail tarafından. E, Mescid-i Aksa'da Yahudiler de ibadet edebilecekler şeklinde. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki de güzel değerlendirmiyorum. Sonuç olarak bize verilmiş olan hadisler, iletilmiş olan ayetler var. O yüzden e, Yahudilerle Müslümanların aynı yerde ibadet etmesini yanlış buluyorum.
Tabii e, yine İsrail mahkemeleri bu kararı iptal etti aslında. Yani bu da olumlu ama e, bu kararı almalarında ve iptal etmelerinin altında bir e, art niyet aramalı mıyız sizce?
E, tabii ki yani Müslümanlarla Yahudileri birbirine düşürmek, mesela böyle bir şey ortada yokken bunu ortaya çıkarmak, ardından da tekrar bunu kaldırmak tamamen insanları birbirine düşürmekle alakalı.
Sizce İsrail bu tür kararlar alıp e, nabız mı yokluyor İslam aleminin?
Yani o biraz daha siyasi e, diyebiliriz. İslam zaten zor bir durumda şu anda. Yahudilerle de ne olduğumuz belli. O yüzden aslında çok da yorum yapmamak gerekiyor.
Peki yüzlerce de İslam ülkesi var.
Yani.
Maalesef hiçbir zaman e, istenilen düzeyde ses çıkarmıyor. Bunu neye bağlarsınız?
Bunu da tamamen korkaklığa bağlıyorum. Şu an Müslümanlar sessizler çünkü her şeyden korkuyorlar. Biraz da terörist muamelesi görüyorlar. O yüzden sessiz kalıyorlar. Ve bir de tabii ki daha çok inanç zayıflığı da var. O yüzden daha fazla koruyamıyoruz ne yazık ki.
E tabi en büyük en büyük şey acaba Müslümanlar ne diyecek? Suskun kalırsak uygulayacak. Sesimizi çıkarabilirsek susacak.
Peki medyanın duruşunu nasıl değerlendiriyorsunuz ülkemizde? Özellikle birçok medya buna e, pek fazla yer vermedi. Yani e, yeterince destek veriliyor mu sizce?
Yok maalesef.
Arap ülkeleri açısından baktığınız zaman.
Onlar tamamen uyuşmuş artık. Onlar bitmiş. Arap Arap alemi bitmiş.
Peki böyle giderse ileride Kudüs kalır mı?
Yok kalmaz. Arap Arap da kalmaz. Araplar da kalmaz. Önce onlar Kudüs'ü belki kaybederiz ama onlar kendilerini de kaybedecek.
Peki bizi izleyen Müslümanlara bir mesajınız var mı bu konuda efendim?
Uyanık olsunlar. Müslüman olduklarını unutmasınlar. En büyük nimet Müslümanlıktır. Bunu unuttuk.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi İsrail hükümeti geçtiğimiz günlerde bir karar aldı.
Evet.
Mescid-i Aksa'da Yahudiler de ibadet edebilecek. Bu kararı nasıl buluyorsunuz?
Onu da en kötü zaten iptal ettiler kararı. En kötü karar o Müslümanlar için. Başka nasıl daha karar olacak?
Kesinlikle öyle. Tabii bu e, bu tür kararlar sizce İslam aleminin nabzını mı yoklamak için yapılıyor yani?
İslam aleminin birleşmesi gerekiyor bu kararlarda. Birleşip birbirine sırt dönmesine, birbirini kucaklaması gerekiyor.
Var mı öyle bir birlik şu anda?
Şu anda zaten olsa bu bizim başımıza geçmez. İsrail orada iki buçuk milyon bir nüfusuyla bütün dünyaya res çekiyor. Meydan okuyor.
Peki buradan Arap liderlerinin tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onların hiçbir tavrı bizi istemiyor zaten. Arap liderlerden hangisi Türkiye'ye yaklaşıyor da bir Müslüman devlete yardım edelim?
Evet, maalesef o yok.
KUDÜS açlıktan ölüyor. Aşısı yok, bir şeysi yok. Ne yapıyorlar? Hiçbir şey yapıyorlar mı Araplar? Anca Amerika'ya yatırım yapıyorlar. Avrupa devletlerine yatırım yapıyorlar. Avrupa'yı sırtında taşıyor. Başka Kudüs'e niye yardım etmiyorlar?
Peki buradan İslam alemine, Müslümanlara bir mesajınız var mı Kudüs'le ilgili?
Birleşsinler, beraber olsunlar. Başka ne diyeyim? Allah önlerini açık yapsın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Oldu.
Eyvallah. Efendim biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde e, İsrail hükümeti bir karar almıştı. E, Yahudiler de Mescid-i Aksa'da namaz kılabilir, ibadet edebilir, daha doğrusu ibadet edebilir dediler.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yahudiler bizim camimizde namaz kılamazlar kardeşim.
İbadet yapamaz yani.
İbadet yapamazlar. Biz onların kilisesine gidebiliyor muyuz? Biz orada yani bir ibadet yapabilme şeyimiz var mı? Yoktur.
Yani turistik olarak gidebilirsin ama ibadet olarak olmaz.
Hayır. O yani biz aslında biz kiliseye zaten içeriye girmeyiz.
Evet.
Biz Müslümanız kardeşim. Onlar nece? Hristiyan. O adamlar bizim camimizde namaz kılamaz. Bu kadar basittir.
Tabii şimdi bu İsrail hemen mahkemeler kararı iptal ettirdi. Aslında olumlu ama şimdi biri karar alıyor, diğeri iptal ediyor. Acaba İslam aleminin tepkisini, e, nabzını mı yokluyorlar sizce?
Yani tabii ki yani işte bizim damarlarımızın uçlarından oynamaya başlıyorlar. Yani bir yani İsrail değil ki. Dünya bizim üstümüze oynuyor kardeşim. Her şey göz önünde yani her gün bu medyayı seyrediyoruz, televizyonları izliyoruz. O yüzden dolayı Allah hakkınızda hayırlısını versin. İyi bir günde değiliz.
Maalesef öyle. Peki böyle giderse Kudüs diye bir şey kalır mı efendim? Gidişat onu gösteriyor.
Abi Kudüs diye bir şey kalır mı? Biz bölünmezsek, parçalanmazsak Allah'ın izniyle Kudüs her zaman kalacaktır.
İnşallah.
Ama parçalanır, bölüş, bölünürsek oralarda bölüşülecek. Bu iki iki daha dörttür.
İslam alemine baktığınız zaman özellikle İslam ülkeleri size yeterince sahip çıkabiliyor mu?
Bizim, bizim bizden başka İslam alemi yoktur. Türkiye'den başka İslam alemi yoktur. Hepsi yüzce, yüzeyecek Müslümanız derler ama içerisinde onların kalplerinde Allah korkusu diye bir şey yoktur kardeşim.
Yani o zaman şöyle yapayım, bakın kıymetli izleyiciler, evet ağır olacak belki ama gerçekten beyefendi ifadesiyle şu anda ya maalesef yeryüzünde çok çok azdır. Hatta Türkiye dışında belki de bu kadar hassasiyetle hareket eden hiçbir İslam ülkesi kalmadı. Ama tabii haklarından bahsetmiyorum. Bu şu an mevcut siyasi liderler itibariyle öyle.
Evet.
Ama gün gelecek inşallah haklar da bunu görecekler.
İnşallah.
Peki e, sizin buradan İslam alemine bir mesajınız var mı tam da bu bağlamda?
İnşallah. Bizim İslam alemine mesajımız şudur. Bizim en misal Müslüman diye gördüğümüz Arabistan, Suudi Arabistan. Ama bizim bugün en büyük düşmanımız kim? Suudi Arabistan'dır. Bir Katar var Türkiye'nin arkasında duran. Biz Müslümanız, biz Müslümanların arkasındayız diyen bir tek Katar var. Onun haricinde yani kardeş ben çok ülke gezdim. Yani yurt dışında çok ülke gezdim. Herkes Müslümanız diyor da aslında Müslümanlıkla hiç alakası olmayan insanlar. Ben bunu gördüm. Ben başka bir şey bilmem.
Yani Müslüman başka, Müslümanca yaşamak başka.
Müslüman alemine ben şunu söylerim. Eğer ki kadar Allah korkusu, Allah'ı bilen, kitabını bilen, Kur'an'ını, peygamberini bilenler varsa birlik olalım. Dirlik olalım. Bölünmeyelim, parçalanmayalım. Allah'ın izniyle zafer yine Müslümanlarındır.
Amin inşallah. Tabii küffarın en büyük korkusu bu aslında.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ben de.
Eyvallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Efendim biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İsrail e, bir karar aldı. Özellikle Mescid-i Aksa'da Yahudiler de ibadet edebilir şeklinde. E, siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani e, yüzyıllarca İslam medeniyetine e, sahip olan e, bir Kudüs'ün tabii ki e, Yahudi cemaatini e, kabul gör, gösteremeyiz yani pek onaylamıyorum. Yani şöyle ki dinler e, evet e, özgürce yaşasınlar ama birbirlerinin haklarına riayet ederek, e, hoşgörüyle, e, barışçıl yöntemlerle, zorbalıkla değil. Onun için İsrail hükümetine şiddetle kınıyorum.
Tabii dediniz ya aslında zorbalık deyince İsrail akla geliyor maalesef. Evet. Ama tabii bu karar yine İsrail mahkemeleri tarafından iptal edildi gelen tepkiler üzerine. Sizce İsrail bu tür kararları bilerek mi alıyor? Yani İslam aleminin tepkisini mi ölçüyorlar?
Elbette ki, elbette ki. Yani şu an e, İsrail e, ciddi manada bir e, yoklama yapıyor, nabız yoklaması. Yani İslam e, devletleri veya İslam, işte dünyadaki İslam birliği var mı? E, ben böyle düşünüyorum yani nabız yoklaması diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bakın son olarak İslam alemine bir mesajınız var mı efendim? Ne gibi bir cümle kurmak istersiniz?
Valla e, İslam alemi uyanmazsa e, maalesef e, kötüye gidiyoruz. İslam aleminin e, başındakiler, liderler özellikle uyanıp silkelen, silkelenmezse e, biz İslam alemi olarak e, düşüşlerdeyiz ve e, Allah muhafaza. Gerçi şuna imanımız tam ama e, hani Allah dinini tamamlayacaktır. E, buna imanımız tam ama çaba da sarf etmezsek, çaba göstermezsek, gayret göstermezsek Allah o nimeti de elimizden alır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, bugün de Kudüs'ü konuştuk. Maalesef İsrail aldığı kararlarla İslam alemini zaman zaman böyle yokluyor. Bunlara karşı uyanık olmak lazım. Biz ayrılan sürenin tabii ki sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.